Ele dikkat.
Sayı artarsa araştırma da yapılır ama şu an araştırma yapılmaz. Sayı bayağı artmış.
Kameraya bir vurursa görürsün bak.
Operasyon tamam.
He? Tamam beş oldu herhalde.
Beş beş
Güzel kedi yanaştı. Hadi bakalım.
Altı olsaydı iyi olur. Bir tane fazladan toplamış olurdu.
O, olsaydı keşke. Evet. O, hocam.
Efendim?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Şurada şu dursanız ben bir tane alayım.
Murat sen çektin mi beni?
Ne? Şey, çektim tabii.
Alsana onu bana.
Tamam atayım.
He?
Hayalindeki çıktık ama
Evet.
Hayallerim bu kadar. Bunların hepsi beraberinde geliyor.
Sadece gıdayı değil, şey de et üretimini de etkiliyor yani.
Abi evet, çöp ya.
Her şey etkiliyor.
Hepsi
Evet arkadaşlar.
Kuraklık olunca mera ot yok. Ot olmayınca hayvan neyle besleyeceksiniz? Yani su olmazsa mısırı yoncayı neyle yetiştireceksiniz? Hayvanın ana beslenme kaynağı. Yani hepsini etkiliyor.
Çarptık ya hepsini şey bunlar oluyor.
Erkeklerde değil ya. Erkeklerde çok değil.
Yeter be ya. Belgesel mi çekiyor? Bir saat oldu.
Aynı Türk insanı gibi nasıl parçalıyor?
Sen bir adet
Hı?
Evet, şimdi.
Gece lambası falan yapıyorlar.
Gece şeyde normal portföyü almışım yani.
Yurt dışında falan satılıyor bayağı herhalde.
Akü falan evde böcek de olmuyor, iyi oluyor.
De, de, Denizli'de
Bende var birkaç tane.
Ha.
mahkumlar çok fazla abi.
Hiç böcek, örümcek gelmiyor olduğu yere.
Evet. İçeri mi kullanıyorsun?
Küçük yumurtaya bile koyuyorlar ya bütün yemeği. Hocam bunlardan.
Alayım hocam.
Virüsel tabi üreme materyali olduğu için çeviriyor.
Vurdu ya.
Yumurtayı bu çevirme hareketi biz makinede onu yapay olarak yapıyoruz. Altı kadar limit kırk beş. kırk beşin altını damızlıkta tutmuyoruz. Yani bu da önemli. Yani bunların hepsi bir yaşında kesime geliyor ve kırmızı et bildiğimiz sığır eti gibi kırmızı et.
Yani orman şeyini vermeye başladı ama
O tohum işi vardı hocam. Ne oldu? Devam ediyor.
devam ediyor, devam ediyor.
Artıyor mu? Artarak mı gidiyor?
Valla pandemide biraz ara vermiştik. Şimdi yeniden bir yani fazla mücadele de gerek kalmıyor. Diğerleri gibi çok hassas değil çünkü. Daha dayanıklı. Bir de korumak lazım. Yani yok olduğunda bir daha geri dönüş yok. Yani
Bu mandayı niye aldık hocam?
Manda Türkiye'nin hayvan varlığından bir tanesi.
Tamam yok yani niye sordum?
Eğitim, eğitim uygulama amaçlı.
Tamam hocam, toplayabiliriz. Toplarken de çekelim hocam sizi.
Barış Bey bir tane fotoğraf rica edeyim ya.
Nasıl hocam?
Bir tane fotoğraf rica edeyim bari benden.
Çekelim hocam.
Hocam toplarken de çekelim sizi yumurtaları.
Tamam.
Kedi de, kedi de pozunu vermiş.
Aa evet. Hocam orada dursaydınız tam bir tane durun, çok güzel. Kedi de çıkmış.
Tamam.
Deve kuşu var, yumurta var. Evet durun orada.
Hepsi var diyorsun. Maalesef iklim değişikliği tüm hayvan türlerini de etkiliyor. Olumsuz yönde etkiliyor tabii ki. Deve kuşları şu an e, konu olarak e, bahsetmek gerekirse, deve kuşları Kuzey Yarımküre'de e, Mart, e, Nisan gibi havaların ısınması yirmi dereceye çıkmasıyla beraber yumurtlamaya başlamakta. Sonra e, yaz bitiminde Ekim, Eylül, Ekim gibi de yumurtlama sezonu sona ermekte. Biz dolayısıyla sezon dışında burada gördüğünüz gibi dişi ve erkekleri e, daha sonraki dönemde döllülük fazla olması anlamıyla ayırıyoruz. Ayrı bölmelerde tutuyoruz. Fakat e, bugünlerde havaların çok sıcak geçmesi nedeniyle hava sıcaklığına aldanan hayvanlar e, yumurtlamaya başladıklarını görüyoruz ki bu istediğimiz bir durum değil. Çünkü kışın yumurtlanan yumurtalarda döllülük oranı düşük olduğu gibi kuluçkada, doğal kuluçkayla zaten mümkün değil. Yapay kuluçkada çıkardığınız civcivlerin de yaşama güçleri kış döneminde çok iyi olmuyor. Çünkü dışarıda hava güzelken güneş ışığı, otlama, dolaşma bunların bacak en fazla problem olan bacak problemlerini engellediği gibi daha sağlıklı gelişmelerini sağlıyor. Yani normal sezonun dışında bizim yumurtlama çok istediğimiz bir durum değil. Normal sezondaki yumurta verimini de yine olumsuz yönde etkiliyor. Bu nedenle her şeyin doğal seyrinde geçmesi daha önemli olan ama maalesef e, kontrol edilemeyen iklim değişikliği bu hayvanları da bu anlamda olumsuz etkiliyor. Bu süreçteki yumurtaları damızlık olarak değerlendirmiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten erkek ve dişiler ayrı ayrı. Çünkü daha sonra döllülük oranını artırmak için ayrı tutuyoruz. Bunlar muhtemelen yemeklik olarak değerlendirilecek. Öğrencilerimizi, gönüllü öğrencilerimize burada zaman zaman çalışmalar yapıyoruz. Arzu ederseniz sizlerin de davet edeceğimiz bir omlet partisinde <laughs> onları tüketeceğiz. Çünkü damızlık değeri yok onların şu an için. Türkiye ortalaması elli yumurta civarı. Ama bu altmış yetmişe ulaşan işletmeler de var, altında olanlar da var. Kıbrıs'ta örneğin e, üreticimiz var. Orada yüz yumurtaya kadar çıkabiliyor. E, kış sezonunda çok fazla olmuyor. Yani böyle havalar iyi gittiğinde bir beş on yumurta yumurtlayabilirler. E, şu an için sanıyorum altı yedi tane falan oldu. Ama böyle giderse yumurtlama devam eder ve bunların hepsi yaz dönemindeki asıl yumurta verimini olumsuz etkileyecek. Yani o dönemdeki yumurta verimini biraz negatif etkileyecek.